Gecenin karanlığında avlanan, insan etiyle beslenen ve sadece efsanelerde var olduğu sanılan bir yaratık. Bu yaratık şimdi yeniden ortaya çıktı. O sıradan bir koyun değil. O Carnivora Ovis. Türkçesi et yiyen koyun olan Carnivora Ovis bir analog korku hikayesidir. Hazırsanız başlayalım. Ben Jön. Keyifli seyirler. Bu yaratığı gördüğümde gözlerim bir daha asla aynı olmayacak. O gözler, o dişler hala rüyalarıma giriyor. Kaçamazsınız, saklanamazsınız. Lon Popescu hayatta kalmış yaşlı çiftçi. Carnivora Ovis ince ve zayıf bir yapıya sahip olup siyah tüyleri ve parlayan kırmızı gözleriyle tanınır. Bu özellikler gece karanlığında neredeyse görünmez hale gelmesini sağlar. Etçil dişleri güçlü ve keskindir. Kemikleri bile kolayca kırabilir. Bu dişler avlarını hızlı ve etkili bir şekilde parçalamasına olanak tanır. Son derece sessiz ve hızlı hareket edebilir. Bu yetenek avlarını fark ettirmeden takip etmesini sağlar. Gelişmiş koku alma yeteneği sayesinde avlarını uzaktan tespit edebilir. Bu onun tehlikeli bir avcı olmasına katkı sağlar ve kurbanlarını uzaktan izleyebilir. Genellikle karanlık ve izole yerlerde, mağaralarda ve terk edilmiş yapılarda yaşar. Bu yerler onu takip etmeyi ve bulmayı zorlaştırır. Çiftleşme dönemi ilkbahar ve sonbahar aylarında olup genellikle bir ila iki yavru doğurur. Üreme süreci popülasyonun kontrolsüzce artmasını önler. Ancak her doğum yeni bir tehlike yaratır. İnsan eti ve küçük memeliler ile beslenir. Bu onu çevresindeki insanlar için büyük bir tehdit haline getirir. Gözleri karanlıkta mükemmel görüş sağlar. Geceleri avlamasını ve hareket etmesini kolaylaştırır. Derin ve tüyler ürpertici bir hırlama sesi çıkarır. Bu ses kurbanlarını korkutup kaçmalarına neden olabilir. Ancak aynı zamanda onları paralize eder. Köydeki birçok eski hikaye ve efsane Carnivora Ovis'in korkutucu varlığını anlatır. Bu efsaneler onun gerçek mi yoksa hayal ürünü mü olduğu konusunda sürekli merak uyandırır. Carnivora Ovis'in dehşetini gözler önüne sermek amacıyla çiftçi Lon Popescu'nun görgü tanığı ifadesini inceleyeceğiz. Aynen okuyorum. Bu yaratığı ilk kez bir kış gecesi gördüm. Ahırın kapısını kapatırken karanlığın içinden bir çift parlak kırmızı göz bana doğru bakıyordu. Önce bir kurt sandım ama bu bambaşka bir şeydi. Koyun gibi görünüyordu ama daha çok büyük ve daha zayıftı. Adeta bir iskelet gibiydi. Derisi siyahtı, gece gibi karanlık. İlk başta dona kaldım. Sonra gözlerini bana dikmişken derin bir hırlama duydum.
Bu ses insanın içini titreten türdendi. Geri çekildim. Ahırın kapısını hızla kapattım ve eve koştum. Karım da duydu hırlamayı. Ama ona ne gördüğümü anlatamadım çünkü kelimeler yetmezdi. O gece uyuyamadım. Her an o kırmızı gözlerin pencereden içeri baktığını hayal ettim. Sabah olduğunda ahıra geri döndüm ve her şey yerli yerindeydi. Ama o yaratığın izleri karın üstünde belirgindi. İri pençeler, keskin diş izleri, bir insanın başına gelebilecek en kötü kabustu bu. Yıllar geçti ama o geceyi asla unutamadım. Köydekilere anlatmaya çalıştım ama çoğu bana inanmadı. Ancak bu yaratığın gerçek olduğunu biliyorum. Onunla karşılaşanlar hayatta kalma şansını nadiren yakalar. Eğer bir daha o gözleri görürsem ne yapacağımı bilemem. Herkesin bu tehlikeden haberdar olması için elimden geleni yapıyorum. Çünkü Carnivora ovis sadece bir efsane değil, yaşayan bir kabus, diyor çiftçi Lon Popescu. Çiftçinin ifadesine baktığımızda Carnivora ovis'in son derece tehlikeli ve korkunç bir yaratık olduğunu görüyoruz. Burada bizi asıl korkutan şey ömrümüz boyunca yaşadığımız ve tanık olduğumuz bu hayvanların sevimli ve otobur olması iken Carnivora ovis aynı hayvanın benzeri fakat tam tersi olmasıdır. Bu insanın zihninde yaşadığı bilinmezlik korkusundan ziyade bildiğinin tam tersi çıkma korkusudur. Raporlara geçtiği kadarıyla Carnivora ovis sessizce yaklaşır ve ani saldırılar yapar. Gözleri ve dişleri avını etkili bir şekilde takip edip öldürmesini sağlar. Güçlü koku alma yeteneği avlarını uzaktan tespit edebilmesini sağlar. Kas yapısı ve pençeleri hızlı hareket etmesini ve avlarını kolayca yakalamasına olanak tanıyor. Peki Carnivora ovis'in diyet listesinde ne var? Hemen sayalım. Küçük memeliler, tavşan ve fareler gibi diğer küçük memelileri de Carnivora ovis'in diyet listesinde bulabiliriz. Küçük ve orta boylu kuşlar. Carnivora ovis, tavuk, deve kuşu, güvercin ve diğer türevi kuşları yakaladığı gibi onları da av listesine ekleyebilir. Balıklar. Ulaşabildiği sulak alanlardan balıkları da yemeyi çok sever. Leşler, bütün hayvan leşleri. Yumurta, kuş ve sürüngen yumurtaları. Kurtçuklar ve böcekler. Bunları da protein kaynağı olarak tüketir. Ve listenin en başında ise insan yer alıyor. İnsan Carnivora ovis'in ana besin kaynağı olarak geçiyor. Olur da bir gün bir Carnivora ovis ile karşılaşırsanız ne yapmanız gerekir? Bu konuda Apuseni Dağları'ndaki çiftçilerin devletten istediği bir prosedür vardır. Devlet de bu prosedürü aynı şekilde oradaki köylülere ve çiftçilere nasıl yapmaları gerektiğini anlatmıştır. Şimdi bu prosedürü baştan sona kadar hep beraber okuyalım. Birinci madde. Hemen uzaklaşın.
Carnivora ovis tehlikeli ve saldırgan olabilir. Mümkün olan en kısa sürede bölgeden uzaklaşın, hızlı ve sessiz hareket edin. Gürültü yapmayın. Gürültü yaratığın dikkatini çekebilir ve onu daha saldırgan hale getirebilir. Sessiz kalmaya özen gösterin. Adımlarınızı hafifçe atın ve herhangi bir ses çıkarmaktan kaçının. Göz temasından kaçının. Carnivora ovis göz teması kurarak kurbanlarını korkutabilir. Göz temasından kaçının ve direkt olarak yaratığa bakmamaya çalışın. Ani hareketler yaratığı saldırmaya teşvik edebilir. Yavaşça ve dikkatlice geri çekilin. Hızlı ve ani hareketlerden kaçının. Yüksek güvenli bir yer bulun. Carnivora ovis hızlı hareket edebilse de yüksek yerlere çıkmakta zorlanabilir. Yakınlarda bir ağaç, kaya veya yapı varsa mümkün olan en yüksek noktaya çıkın. Diğer insanların da tehlikede olabileceğini unutmayın. Güvenli bir yere ulaştıktan sonra mümkünse telefonla veya diğer iletişim araçlarıyla yakınlarınızı veya yetkililere haber verin. Durumun ciddiyeti hakkında yetkililere bilgi vermek güvenliği artırabilir. Acil durum hattını arayarak durumu bildirin ve konumunuzu paylaşın. Yetkililerin bölgeye gelmesini bekleyin. Carnivora ovis dikkat dağıtıcı nesnelere geçici olarak oyalanabilir. Dikkat dağıtıcı nesneler kullanın. Yanınızda taş, sopa veya başka nesneler varsa yaratığın dikkatini başka yöne çekmek için kullanın. Savunma araçları taşıyın. Savunma araçları kendinizi korumanıza yardımcı olabilir. Biber gazı, çakı veya diğer savunma araçlarını yanınızda bulundurun ve gerektiğinde kullanın. Korkuya kapılmayın. Panik doğru karar vermenizi engelleyebilir. Sakin kalmaya çalışın ve durumu kontrol altında tutmaya odaklanın. Sırt yüksekliği yerden yaklaşık yetmiş beş seksen santimetre olan bu yaratığı gördüğünüzde sadece ölmeyi dileyeceksiniz. Bu yüzden eğer ki bir gün bir Carnivora ovis'le karşılaşırsanız size saldırmamasından başka bir seçeneğiniz yok. Ben Jön. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir analog korku hikayesi olan Carnivora Ovis'i anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. beş ayın sonunda tekrar geri döndüm. Hayatım tek düze ilerlemediği için ve sadece gelir kapısı olarak YouTube olmadığı için e, birazcık uğraştım, çabaladım ve başka işlere yöneldim. Şu anda biraz boş zamanım var. Aslında boş zamanı sizler için yaratıyorum. Sizler de eğer ki hikayeyi sevdiyseniz lütfen ama lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Abone olup beğenirseniz devamı gelecek. Bu tarz hikayeler gelecek. Daha fazlası da gelecek. Daha korkunçları da gelecek. Bu yüzden buna devam edip etmeyeceğim sizlerin elinizde. Bir beş ay daha ara vermek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.